Arkadaşlar bugünkü videoda sizlerle birlikte T C Simülatör oynayacağım. <laughs> Nasıl bir oynayacağım inanın bilmiyorum. Bakalım ikimiz oynayacağız, beraber göreceğiz. <laughs> T C Simülatör oynayacağız arkadaşlar bu videoda. Videoyu beğenirseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın kesinlikle. Bunlar şu an şu dönemde benim için çok önemli çünkü her gün video atmaya çalışıyorum. Her gün video atmaya çalışıyorum. Yani anladın sen oradaki şeyiniz. Eren Güzel. Alright. Yine otuz Eylül. otuz Eylül'de doğmak bir ayrıcalıktır. Ee, Muğla nerede? Muğla burada. Okay, alright, başlayalım. Evet, bebeğimiz ağlıyor. <laughs> Muğla şehrinde erkek olarak doğdum. Doğum kontrol yöntemlerinin kullanılmaması, kullanılmaması veya başarısızlık nedeniyle doğan bir çocuk olarak dünyaya geldim. Doğum günüm otuz Eylül iki bin yirmi üç. Ben terazi burcuyum. Adım Enes Eren Güzel. Annem Jülide Güzel. O bir açık öğretim üniversite mezunu, doktor. yirmi iki yaşında o. Babam Tunç Güzel. O bir yüksek lisans yönetici. on bir yirmi çalışanı var. kırk yaşında. Ah, fıstık gibi bir hayat. Ee, bu oyun nasıl oynanıyor? Oyunun oynanması ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Yani bodoslama oynayacağız herhalde. Ee, kişisel. Yok. Yeni yaş. Oyun oynamak. Evdesin, beşiğinde yatıyorsun. Neyse ki yakınlarda sizi meşgul edecek bir, birkaç şey var. Hangisine ulaşacaksınız? İtfaiye aracı ne ya? Resimli kitap, ksilofon. İtfaiye aracı diyeyim. Düğün gününde öldü. Beşikte bulduğum oyuncak bir itfaiyeyle oy- aracıyla oynadım. Ney? Kreşe bak. Kim düğün gününde öldü oğlum? Enes Tekin kreşi. Özel kreş. Tamam. Yılın transfer bölümü. Ha, haberler bunlar. Bunlar haberler, okey. Enes Tekin kreşine başladı. Yeni yaş. Parkta oynarken annenle sohbet eden renkli saçlı iri bir bayan yanağını ısır, sıkar ve seni al, seni almaya çalışır. Nasıl tepki vereceksin? Ona vırçılık at, almasına izin ver. Annenle sohbet eden renkli saçlı. Çığlık atayım ya. Cem Yılmaz kırdı geç. <laughs> Garip görünüşlü bir kadın beni parkta kaldırmaya çalıştıktan sonra çığlık attım. Evet. Sağlığımı yükseltebiliyor muyum? <laughs> Ödüllü reklam izleyerek sağlığımı yükseltebiliyorum. Keşke gerçek hayatta da öyle olsa. Odanda bazı arkadaşlarınla oynuyorken küçük bir çocuk aniden en sevdiğin oyuncağını elinden aldı. Nasıl tepki versin? Ağla. Geri al. Geri alırım tabii ki. Enes Tekin kreşinden mezun oldun. Anaokuluna başlıyorsun. Tayfur Çelik Anaokulu. Özel. Seviye anaokulu. Zenginiz tabii oğlum. Özelde başlayacağız ya. Kan duran, kan, kan donduran ifadeler. Herhalde bu Müge Anlı. Küçük bir çocuk en sevdiğim oyuncağımı aldığında onu elinden geri aldım. Enes Tekin kreşinden mezun oldum. Tayfur Çelik... Yeni kardeşin oldu Nuran Güzel. Niye? Dönüş çilesi başı. Nuran adında bir kardeşim oldu. Ailen seni akşam yemeğine çıkarıyor ve en sevdiğin fast food restoranını soruyor. Onlara ne söyleyeceksin? Ben fast food sevmiyorum. Tayfur Çelik kreşinden mezun oldum. İlkokula başlıyorsun. Melih Öztürk İlkokulu. İlkokula başladık. Alışveriş merkezinde Gökçe adında biriyle tanıştın. Gökçe Yıldırım. Cinsiyet kadın, yaş yedi, meslek öğrenci. Oğlum yedi yaşında çıkma teklifi edilir ama çıkma teklifi et. Gökçe Yıldırım bile çıkıyorsun.
<laughs> Şaka gibi ya. Sevgiliniz siz arkadaşlarının düzenlediği partiye dav- davet <laughs> ediyor. Katılmak istiyorsun. Lan yedi yaşındayım da. Hayır bugün evde kalın, belki başka bir... Evet kesinlikle gitmeliyiz. Sevgilinizle partide eğlendiniz ve harika vakit geçirdiniz. <laughs> Şener Kaya adında biri seninle arkadaş olmak istiyor. Onun arkadaşlığa başla. Tamam. Annen seninle birlikte bir konser veya tiyatroya gitmek istediğini söyledi. Ne yapacaksın? Gidelim. Evinizin dışındaki kaldırımda oynarken yakındaki bir lamba direğine girip çıkan bir gr- grup vızıldayan arının farkına vardın. Ne yapacaksın? Onları gözlemle, onları görmezden gel, onlara taş at. Görmezden gel ya. Hiç başımıza iş almayalım. Sevgilinizle birlikte gezintiye çıkma fırsatınız oldu. Nereye gitmek istersiniz? Abi yedi yaşındayız daha. Come on. Piknik yapmak istiyorum. Doğa yürüyüşü. Müzeye gitmek. <laughs> Piknik yapalım. Ama on iki... Oha, karıyla dört senedir çıkıyoruz. Lan yedi yaşındaki kızla nasıl on iki yaşına kadar çıktım ben? Piknikte harika bir gün geçirdiniz. Yeni kardeşiniz oldu Rana Güzel. Annem ve babam da hiç durmadan çalışıyor. Kilis şehrinde jelibon, jelibon bul. <laughs> Rana adında kardeşim oldu. Sevgiliniz size bir hediye almak istiyor. Ne almasını istersiniz? E, sürpriz olsun. Neyse. Spor ayak... Spor arabası diyor kızım. Spor en par en pahalısı. Ya ben parfüm severim. İlkokuldan yeni mezun oluyoruz. Sevgilimiz bize hediye alıyor. Ne zaman ayrılacağız acaba kızla? Sınıf arkadaşın Ziya öğretmenin bakmadığı arada sınıftaki bir bilgisayarı yere çarptı ve paramparça etti. Ne yapacaksın? Özlem, onu şikayet et, ona saldır. Ona niye saldırayım oğlum? Görmezden gel. Hiç, hiç umursama. Kişisel bakım seçenekleri açıldı. Artık ihtiyaçlarını kendi tercihlerini belirlemezsin. Unutmayın, yapacağınız tercih hayatınıza etkili olacak. Miden dolu. Çöpten giyin yiyeyim. Lezzetli ama sağlıksız, vejetaryen ve ucuz, vegan, lezzetli ve normal, vegan ve ucuz, lezzetli normal, fix olsun ya. Okey. Yolda yürürken yerde iki yüz lira gördün, ne yapacaksın? Al ve koşmaya başla. Sosyal deney bile artık seni yakalayamaz. <laughs> Bu sıralar çok fazla yorgun hissediyorsun, ne yapacaksın? Doktora git. Doktora git. Doktora gitmeye karar verdim. Seçime yakışıyor, hangi partiye oy vereceksin? Merkezi Parti, oy kullanmaya gitme. Oy kullanmaya gitme. Oy kullanmaya gitmediğin için üç bin T L ceza niye ödüyorum? Ömer Polat Lisesi'nden mezun oldum. Bir şey diyeceğim. Lisedeyken nasıl oy kullanıyoruz lan? Gerçi ben de lisede oy kullandım. Şimdi ne yapacaksın? Yo, ben lisede oy kullanmadım. Kullandım mı? Kullanmadım. Şimdi ne yapacaksın? Üniversiteye devam et, iş bul, biraz ara ver. <laughs> Üniversiteye devam et. Annen iyi görünmüyorsun. Bir şeyler yapmalısın, yapsan iyi olurdu. Masaj. Derin doku, simit, tayı. Tayı masajı severiz. Tayı masajı. <laughs> Zevk. Ee, arkadaşın gözetleme teleskobunu ödünç almana izin veriyor. Neyi gözetleyeceksin? Havuzdaki kızları, Uranüs, meteor. Havuzdaki kızları tabii ki.
Yeni bir spor keşfettin. Arkadaşlarına beraber deneyimlemek için gittiğin bir etkinlikte yoga ile tanıştın ve oldukça keyif aldın. Yoga yapmanın sana farklı bir enerji verdiğini fark ettin. Ne yapmak istediğine karar vermen için üç seçeneğin var. Her sabah yoga yapacağım, ara sıra yapacağım, bir daha asla yapmam. Ara sıra yapalım, her hep de gerek yok. Arkadaşın sağlığın kötü gidiyor, bir şey yapsan iyi olur. <laughs> Masaj. Tayı masajı. Abi bu hayatta dünyadaki en güzel şeylerden bir tanesi tayı masajıdır bu arada. Öneririm. Eğer fırsatınız olursa yaptırın. Ee, az önce bir tayı masajı yaptırdık. İlişkimiz nasıl gidiyor? Sevgilimizle para vereyim birazcık. Al. Ya manit oğlum on senedir çıkıyoruz kızla hani. on senedir çıktığım bir kızı kaybetmek istemem. Babamla aram bok gibi ama. <laughs> Babamdan para isteyeceğim. <laughs> O beş bin üç yüz lira para verdi babam. Annemden de para isteyeceğim. Annem üzerinde hiç para olmadığını söyledi. Ya benim annem doktor değil mi? Niye bana para veriyor? Annemle yazı tura oynuyor. Annem seninle oynamak istemiyor. İlişkiniz yeterince iyi. Anne? Anneme iltifat edeyim. Niye bütün annesi? Anneme para vereyim. Anneme babamdan aldığım tüm parayı anneme vereyim. bin beş yüz lira verdim. Bakayım annem beni sevecek mi artık? Annem beni hala sevmiyor. Annem beni niye sevmiyor? Anneme bir tane de hediye vereceğim. Ee, anneme... Anneme bir kulaklık alayım. Okey. Babamdan aldığım paraları anneme veriyorum. Nuran güzel. Kardeşlerimle aram bok gibi, para verin lan. Kardeşim para için yalvarmayı bırakacak mısın bilmek istiyor. Para ver ya. Sevgilinizle birlikte yemek yemeye karar verdiniz. Yemek hazırlamaya karar verdiniz. Ne yapmak istersiniz? Pilav yapmak, makarna yapmak, pizza yapmak. Makarna yapalım, daha basit. Sevgilinizle birlikte makarna yaparak harika bir akşam yemeği hazırladınız. Romantik bir akşam geçirdiniz. Fıstık gibi, ne güzel işte ya. Böyle olsun böyle. Ee, bakalım yirmi bir yaşımızdayız. Sevgilimizle aramız iyi. Şener'e hiçbir bok yapmadık ama Şener hala bizi seviyor. İyi arkadaşımız. Babamız babamız hala bizi sevmiyor. Babadan para alıp duruyoruz. <laughs> Annede para var mı? Anne bizi sevmiyor. Anne bize bok muamelesi yapıyor. Annemiz bizi hiç sevmiyor. Kardeşimizde para var mı? Oh, kardeşimizden de aldık. Abi bu hayatta para için yaşayacaksın. Bugün kahvaltı için ne yapalım? Omlet yapalım. Sadece kahve içelim. Meditasyon yapalım. Sadece karnınızı doyuramamışsınız ve öğle yemeğine kadar aç kalmışsınız. Eee ne olacak? Yakın zamanda açılan bir restoranı keşfettin ve denemek istiyorsun. Ancak menüdeki yemekleri hiç duymadığın için kararsız kaldın. Yeni deneyim. En garip yemeği olan kuzu beyinlerini denemeyi ancak yemeğin tadı seni tatmin etmeye biraz hayal kırıklığına uğradın. Sıkıntı yok. Alright. Arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun isterseniz. yirmi üç yaşına kadar geldik. Güzeldi güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı için de bu bölüme sizlerden bir elli like, elli like bekliyorum. Ağzı söyleyemedi. elli like istiyorum ya, sadece elli. Hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.